Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünü yapacağız arkadaşlar. İlk bölümü izlerseniz bu böyle edeceğiz. Nasıl yaptığımızı izlerseniz şimdi devam ediyoruz.
Orası güzel. Aa.
Aa, buraya da cam yapmamız lazım.
Yo, cam kaplamayalım.
Oğlum buraya camı yap. Evet, ben yaparım buraya, tamam. Var bende.
Toplayayım ya ben ondan.
Ya var, yetmez hemen toplarım. Burayı yine şöyle yapacağız. Aha, kırıldı yine. <laughs>
Bir şey olmazdı. Bak bundan var. Taş var.
Tamam tamam.
Ben zaten onun kırılmasını bekliyorum.
Fazla oldu değil mi?
Şu gereksiz kazmayla kırayım. Aa dur dur. Crafting table, crafting table. Neredesin aşkım nerede?
Güneş de o frene bağladı ya. <laughs>
Ben ne yapacaktım ya? Neyse boş ver. Ha ben şey yapacağım.
Ben odun toplamaya gidiyorum ha.
Yes. Kaybolursan ben seni bulurum isminden.
Dur dur. Şu bir tanesini şey yaptık, bekle, yanlış yaptık. Eşit olsun diye burada iki tane bırakacağız.
Böyle. Abi evin üstü var ya.
Aynen, daha evin üstü var.
Şarj yeter mi?
Yüzde kaç ki?
8.
Yetmez.
Videoda mısın?
Evet.
Yarın devam ederiz.
Yarın devam ederiz.
Oo. Abi benim işte zor. Ev o kadar büyük ki. Sanki gerçek hayatta temizliyormuşum ya.
<laughs> Ben gidip şey toplayacağım.
Bilmem lan.
Ya Güney yapma şunu ya. Odun toplamaya gidiyorum ben.
Bekle.
10 tane yeter. Vay güne güzel oluyor lan ev.
Ya ettikçe tabii.
Ya abi crafting table dışarıda değil mi? Aynen.
Alırız, sıkıntı sıfır koçum. Aa, bana şu odundan lazım. Bitti.
Git topla, ben topladım.
Ben nasıl gideceğim kapı?
Ya.
Oo, kapı daha nerede? İyi ki basamak koymuşum, hiç açmak zorunda kalmıyorum.
Arkadaşlar videoyu durduracağım hemen. Evet arkadaşlar geri geldik. Devam ediyoruz evimize. Bu arada küçük misafirimiz var yanımızda. Momocan. Onun tablet olsaydı o da katılacaktı bize.
Muhammed Kolçelik. Kolu çelik.
Öyle olmadı ya.
Nasıl?
Uf.
Temel, Budek, Kolçelik. Uydu mu? Temel, Budek, Kolçelik.
Muhammed konuşabilirsin, rahatladın mı?
Ay, kaç saatte konuşmuyorum ya.
Ben kayboldum.
Bana farklı bir şey lazım.
Güney kayboldu bir tane.
Yiğit abi benim ismimi görüyor musun sen?
Ne tarafa doğru? Bu tarafa gittin değil mi?
Güney kayboldu bir tane.
Yok yok, ben bulurum, korkma. Sen benim ismimi görürsen sıkıntı sıfır koçum.
Gördün mü? Yok değilmiş.
Bak evin tarafı, şu arka taraf var ya hani orman orada.
Burada değil mi? Aa gördüm ben senin ismini.
Ha ben de seni gördüm.
Gel. Ben odun toplayacağım. Geç sen.
Tamam tamam. Ben sana atayım mı?
O yeşilden. Ha ondan at bana.
Yok atamam, boş ver.
Tamam tamam git sen git.
Şey ben alt taplayacağım ya.
Bak burada bir sürü var bak. Ay o çiçekmiş lan.
Hayır yani şey odundan yok, bu odundan.
Tamam tamam sıkıntı yok oğlum, toplarız. Buldum ben.
Ama yani istiyorsan atarım. Ama abi ev çok büyük olacak, sana söylüyorum.
Buldum buldum.
Abi sen de güzel yapmışsın ha.
Oraya elleme.
Yok yok.
O şey koy Güney.
Hı.
Cam koy.
Tamam koydum. Cam yapmadım ki. Söyleseydin yapardım.
Oğlum cam koy, ne olursun cam koy.
Tamam koyacağım, korkma da.
Oğlum oradan evi nasıl bulamadın ya? Ben direkt buldum.
Salak uzaklaştım ya.
Ne? Ne?
Uf, kötü yere düştüm Güney. Güney kurtar.
Hı, tamam korkma. Nereye düştü? Oo, çık.
Çıkamıyorum.
Ver.
Çık lan çabuk, öleceğiz.
Hakkını helal et koçum. Çıkarttım lan seni. Dur, böyle devam et sen, tut şeyi. Bekle şimdi ben seni çıkartacağım oradan.
Seni yerim ben.
Gel. Atlıyor mu oradan?
Sağ ol kanka. Oğlum Güney beni nereden kurtardın? Oğlum çok kötü yere düştüm. Orayı kapat ya.
Dur kapatayım. Bende bir sürü çamur var.
Orası fena bir yer.
Kapattım.
Bu saatte zombiler gelirdi. Neden gelmediler acaba?
Bilmiyorum, hiç gelmiyor. Zombi kaldırdı herhalde.
Kaldırdık herhalde zombileri.
Ne?
Cam koydun mu? Ben koyarım, tamam, sıkıntı yok.
Ben yapmadım ki.
Sen devam et, bende var odun, devam et.
Benim işim bitti. Ben ne yapayım? Ben şey toplayayım.
Nasıl işin bitti?
Tamam. Alt işim bitti işte. Dur, şey toplayayım.
Oğlum burayı yapsam, dur ben burayı yapayım.
Ben cam yapacağım.
Cam mı?
Hı hı.
Aynen sen cam koy, ben şurayı halledeyim.
Kaç tane? 64'lük.
12 tane koysan yeter.
Allah düştüm bir yere. Neyse burada var.
İki tane. Üç canım mı gitti? İki canım.
Ya doluyor hemen abi. Can da gitmiyor değil mi? Bir de öyle var Yiğit abi.
Lan din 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 dan din.
Çık şuradan, çıkamıyorum. Şey lazım. Abi sabaha kadar çalıştık değil mi?
Oğlum iki gündür çalışıyoruz.
Sabah oldu.
Güney bir de bu camı buraya yapacağım. Bak.
Of. Şimdi üstü herhalde, üst kaldı.
Üst kaldı aynen.
Ben boşuna mı topladım kumları?
Yok yok, buraya lazım bak. Buraya evden size evi göstereyim arkadaşlar. Dışarıdan böyle girişi var, böyle gidişi var.
Böyle de ben varım. <laughs> Abi işte kömür bulmak sıkıntı. Oğlum ben ne yapacaktım?
Evin üstünü mü kaplayayım ben?
Hı.
Oğlum evin üstü bayağı uzun sürecek. Arkadaşlar video durduruyorum. Evin üstünü tamamlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldik. Gördüğünüz gibi.
Yeter bence yetmez. Ha orası öyle mi? Ben de topluyorum. Arkadaşlar komik gözüküyor değil mi toplarken? İyice dağınık olmaya başladı.
Video uzun sürdü. Kaç dakika oldu ki?
Abi bence Creative'de şey yatak alalım.
10 dakika oldu lan.
Yatak yapamayız. Hiç koyun yoktu. Ben öldürmüşüm. Aa bir tane öldürmüşüm sadece.
Ama daha öldü ya.
Yok ki.
Ha, evi kaybeder, evi kaybeder.
Aynen.
Zaten yok ki.
Abi şunları hızlandırmamız lazım.
Selam sana.
Evet. Cam lazım bana.
Yaptım. Ettim de. Aa bir tane olmuş.
Sende kaç tane cam var?
İki.
Toplayayım mı ben? Bence yetmeyecek, topluyorum.
Çok mu ben de yapayım? Yetti mi yeterli?
Yeter yeter.
Ben biraz daha toplayayım ben bir tane. Bak evi tamamlayalım, videoyu bitir. Lazım olur.
Arkadaşlar video durdu.
Bekle.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Şimdi bitecek.
Güneyin şarjı az kaldı.
Oh be yetti. Tamam bitti herhalde.
Evet arkadaşlar bugün video bu kadar. Evi yaptık.
Şarjı
Diğer videoda evin iç tasarımını yapacağız.
Çıldır çıldır çıldır. Çıldır. Ev bitti.
Ev böyle.
Çıldır.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.